Acıyor mu?
Biraz.
Ne işi var o adamla?
Neden geldin buraya?
Burada olduğumu nereden bildin?
Çok sıkıldığın zamanlar buraya geldiğini söylemiştin.
Evet, öyle.
Sen bir şeye mi üzüldün?
Hayır. Sadece yalnız kalmak istediğim için geldim.
Tamam da yani akşama kadar burada mı bekleyeceksin? Hava çok soğuk. Bak yağmur da çiseliyor. Yani yalnız kalmak için daha sıcak ve kapalı bir yer bulabilirdin. Mesela araba gibi.
Yalnız kalmak istiyorum. Burada.
Tamam. Ben de seninle burada bekleyeceğim o zaman.
Üşüyeceksin.
Sen de.
Bekleyeceksen arabaya geç.
Hayır, burada bekleyeceğim. Burada olmanın şu arayanla bir ilgisi var mı? Yani fotoğrafı gönderen kişiyle ilgili yeni bir şey mi öğrendin? Çünkü öyleyse bunu benim de bilmem gerekiyor.
Tabii ya. Sen bana her şeyi söylüyorsun ya, değil mi?
Ne demek şimdi bu? Sen yine beni mi suçluyorsun? Benim yüzümden mi oldu yani?
Buraya yalnız kalmaya geldim. Tartışmaya değil.
Anlıyorum. Ben de seni yalnız bırakmak isterdim ama şimdi ben gidince Ayşe'ye ne diyeceğim?
Bekle. Birlikte gidelim.
Yalnız kalmak istiyordum. Bir dakika. Ayşe çok merak etmişti seni. Eğer telefonunu açmak istemiyorsan buradan arayabilirsin.
Gerek yok. Eve gideceğiz zaten.